Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Çok güzel montajda karşınızdayız. Aracımız iki bin on bir model Chevrolet Cruze. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka on sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımız iki gigabayt RAM'e sahip, dört çekirdek on altı gigabayt dahili hafızası var. D S P özelliği var, otuz bant equalizer, ekran dokunmatik hassasiyeti, kapasitif parmak sıcaklığıyla çalışıyor. Bunun haricinde arkadaşlar CarPlay özelliğimiz var. E, radyomuzda R D S özelliğimiz var. Tam donanımlı bir cihaz. Montaj yapılırken arabanın elektronik veya plastik aksamına kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Bunun haricinde aracımızın yine görmüş olduğunuz gibi kapı açık kapalı uyarıları, direksiyon kumandamız sağlıklı çalışıyor. Ayrıyetten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R konumuna taktığımız zaman hızlı bir şekilde geri vites kameramıza geçer. Çıktığımız zaman kaldığımız yerden devam eder. Geri vites kamerasında eğer park sensörümüz orijinalse sağ tarafta park sensörünü radar şeklinde gösteriyor arkadaşlar. Ortadaki yayımızı da görüyorsunuz. Direksiyonu çevirdiğimiz yöne doğru gideceğimiz yeri tayin ediyor. Çıktığımız zaman da nerede kaldıysak oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde alt tarafta klimamız var. Klimayla e, herhangi bir işlem yaptığımız zaman yukarıda bilgilendirmesini de veriyor. Klimanın sağlıklı bir şekilde bilgilendirmesini bizim ekranımızda da görebiliyorsunuz. Ayrıca bir de aracımızın konfigürasyon ayarları var biliyorsunuz. Bu konfigürasyon ayarlarını da cihaz üzerinden kullanmamıza e, olanak tanıyor. Buradan araç bilgilerine girdiğimiz zaman bakın araba tipi, dil kurumu, settings ayarları, ışık ayarları, kilit ayarları, bunların hepsini sağlıklı bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi dilerseniz cihazın kullanımına geçelim. Öncelikle radyodan başlayalım. E, radyoda dediğim gibi e, R D S özelliği var. Direkt orta kısımda bize radyo bir isim bilgilendirmesini veriyor. Kullanımı çok basit. İstersek buradan ileri geri otomatik arama yapabiliriz. İstersek yukarıdan kısa yol çubuğumuz var. Buradan hızlı arama yapabiliriz. Bulmuş olduğumuz kanala hafızaya almak istersek birden altıya kadar kanalımız var.
Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Sağ olun.
Nereye hafızaya almak istiyorsak üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi hafızaya alıyor.
Sayın Kemal Çelik yayın konuğumuzdu. Kendisini uğurluyor.
Yine direksiyon kumandasında hafızadaki kanalları sağlıklı bir şekilde gezebiliriz. Ses açma kısma işlemimiz çalışıyor. E, mute, mute tuşumuz yine çalışmaya devam ediyor.
Radyodan geri geldik. Ee, video bölümümüz var. bin yirmi dörde altı yüz çözünürlüğü var demiştim cihazın. Ekran kalitemiz gayet iyi. Direksiyon kumandamızı yine kullanmamıza olanak sağlıyor. Ayrıyetten istersek ekran üzerinden sardırma da yapabiliriz. dört K videolara kadar oynatabiliyor. Sardırma hızımızdan da gördüğünüz gibi cihazımız gayet hızlı. Bir saniyeyle beklemez sardırmalarda. Tekrar e, bakın burada alt taraftaki tuş takımımız var ya. Bu tuş takımımız da yine çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, e, parça değiştirme, mute kapatma veyahut da işte band, C D aux, konfigürasyon, mute, bunların hepsini kullanabiliyoruz. Aynı zamanda cihazımızın C D girişi de var. Buradan C D de atabiliriz. Bazı deck cihazlar oluyor biliyorsunuz, C D çalıştırmıyor. Bizim canımız, cihazımız hem C D hem D V D hem de e, V C D C D'lerini sağlıklı bir şekilde çalıştırıyor. Buradan da geri geldik. E, müzik bölümümüz var. Bu video ve müzikleri de cihazın kendi hafızasına atabiliriz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Bu U S B girişleri üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video ve müzikleri de cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Yine direksiyon kumandamız burada da sağlıklı. İleri geri parça da atlatabiliriz. Sardırma da yapabiliriz. Göğüsteki tuşlarımız da yine aktif çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Tekrar geri geldik. Navigasyonumuz var. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an internette kullanılan, şu an açmış olduğu e, Yandex. İstersek Google Maps'te kullanabiliriz. İkincisi de internetsiz kullanmış olduğumuz iGo. Bunu da yükleyebiliriz arkadaşlar. Bunu da yüklersek internet e, bağlantısı olmadan da sağlıklı bir şekilde kullanabiliyoruz. Yandex'i veya Google Maps'i biliyorsunuz. Kullanımı çok basit. Buradan arama tuşuna basıyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini yazıyoruz. Veyahut da gideceğimiz yer eğer belli bir noktaysa işte e, misal veriyorum banka olabilir, süpermarket olabilir veya alışveriş merkezi olabilir. Bunların adını da yazıp direkt e, ekran üzerinden gidebiliriz. Çıkış için de yine yukarıdan ekranı çekip sol üst köşeye basmamız yeterli. Bir sonraki menümüze geçtik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek e, rehber de paylaşabiliriz. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bir de en altta Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Tekrar geri geldim. Ayarlar bölümünden internet bağlantısını göstereceğim. Ayarlara girdik. Ağ ve internete tıklıyoruz. Kablosu etkinleştiriyoruz. Cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Play Store'da buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa indirebiliriz. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Piyano Link özelliğimiz var. Yine e, telefonumuz iPhone ise eğer e, CarPlay özelliğimizi etkinleştiriyor. Bir sonraki sayfaya geçtik. Google haritalarımız var. Telefonumuzda kullanmış olduğumuz harita programı yine internet üzerinden sağlıklı kullanabiliriz. Easy Connect özelliği var. Telef- internetine bağlamış olduğumuz telefonun ekranını yansıtabiliyoruz arkadaşlar.
Dosya yöneticimiz var. Dosya yönetici sayesinde de cihazın üzerine yüklemiş olduğumuz video, müzik ve dosyaları yönetebiliyoruz. Bir sonraki sayfaya geçtiğim Mobil T V özelliğim var. Bu özellik sayesinde de iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliyoruz. Arkadaşlar, cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emr garaj nokta com nokta t r sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.
Kapısını ama.